Merhabalar, ben Raziye Köndel. Bugün sizlere danışanlarımdan gelen soruların cevaplarını vermek istiyorum. Bana gelen en çok soru ve şikayet kabızlık yönünde, ishal yönünde, ağza gelen acı su ve kaşıntı egzama yönündedir arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızın vücutlarındaki enfeksiyonları zararlı bakteri miktarının yararlı bakteri miktarından daha fazla olmuş olmasından kaynaklı olduğunu söylemek isterim. Yararlı bakteriler zararlı bakterilerden vücudumuzda %10 daha fazla olduğu zaman vücudumuzdaki enfeksiyon miktarı, iltihap miktarı yükselecektir. Vücudumuzun belli bir dengesi var. Yararlı bakteriler ile zararlı bakterilerin bir arada olduğu, eşit bir miktarda olduğu süreçte insanoğlu sağlıklıdır. İnsanoğlunun vücudunda problemler yoktur. Fakat işte yediğimiz yiyecekler, kimyasallar, doğa durumu, şartlar ya da topluluklarda yaşamanın verdiği birbirine bulaştırılan hastalıklar vardır. Mesela kandida mantarı birbirine bulaşır, helikobakter birbirine bulaşır. Bir aileye bir kişiden bu enfeksiyon girdiği zaman diğer fertlerinde de oldukça yaygın görülebilmektedir. İnanır mısınız, 2 yaşındaki, 4 yaşındaki çocuklarda artık helikobakterdi, gastritli bu tarz problemleri görüyorum ve bunlar için de üzülüyorum. Evet, destek verebiliyor muyuz? Verebiliyoruz arkadaşlar. Neler yapıyoruz? İlk önce vücuttan enfeksiyonlarının gitmesi için, vücudun tamamının temizlenmesi için bentonit kil öneriyorum. Bentonit kil vücuttaki enfeksiyonları, ağır metalleri, kandaki iltihabı, mikropları vücuttan temizler. Vücudumuzu, bağırsaklarımızı, midemizi enfeksiyonlardan, kansere sebebiyet verecek bütün zararlı bakterilerden, virüslerden temizler. Bunu içtiğiniz andan itibaren 8 ile 10 saat arasında vücuttan bentonit kil, idrar, ter ve dışkı yoluyla dışarı atılacaktır. İlk önce vücudumuzun temizlenmesi için bu yöntemi uyguluyoruz. Daha sonra ikinci uyguladığımız bir yöntem bağırsak florasının düzenlenmesi. Bu çok önemli. Eğer bir insanda bağırsak florası bozuksa, düzeni kaçmışsa ki artık gastrit, reflü, kabızlık varsa bunun olduğundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Bu kişinin bağırsak düzeni kolay kolay yerine gelmeyecektir. Mide ve bağırsaklar için kullanılan mide koruyucular olsun, diğer ürünler olsun ya da ilaçlar olsun, midenin bağırsak florasının düzenini iyice bozduğundan dolayı kolay kolay bağırsak kendine gelemeyecektir. Burada bağırsak florasını düzenleyecek bir laktofermin ürünümüz var. Onu kullanmaktayız. Bu ne yapar?
Vücudumuza demir emiliminin geçilmesini sağlar. Yararlı probiyotiklerin yükselmesini sağlar ki şu anda en çok vücudun ihtiyacı olan zararlı bakterilerin üzerine çıkmak, yararlı bakterilerin daha fazla olmasını sağlamaktır. Buna çok büyük destek verir. Bağırsak florasını düzenler, bağışıklık sistemini yükseltir ve anne sütünün içerisinde olan bir madde olan laktoferinin içinde bulunduğu bu laktofermin bir insanın vücudunda, bağırsağında neye ihtiyacı varsa hepsinin kendisine geçmesini sağlar. Bundan sonra en çok önerdiğim ve tavsiye ettiğim sağlıklı su içilmesidir. Yani pH değeri yüksek, mineral sayısı 80 olan vücudumuzun içmesi gereken suyu içmemizdir. Eğer bir insan içmesi gereken suyu içmiyorsa iç organları çürümeye başlar. Vücut çürümeye başlar çünkü vücudundaki enfeksiyonları, bakterileri dışarı atmak için suya ve sağlıklı suya ihtiyacımız vardır. pH değerini 9,5 seviyesine çekecek, mineral sayısında 84 yapabilecek bir su içmemiz gerekmektedir. Bunun için de bir su tablamız var. Bu su tablası da bize bu görevi, bu desteği veriyor. Bu konuda da destek almak, bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Suyu içtikten sonra bentonit kilinin vücuttan topladığı enfeksiyonların atılması çok ciddi ve hızlı derecede artacaktır. Bu da çok önemli bir faktördür. Daha sonra nelerle karşılaşıyorum? Kişinin ilerlemiş bir hastalığı varsa mutlaka vücudunda kaşıntısı vardır. Sırtında, özel bölgesinde, makatta, deri altında, işte saç bölgesinde, ayakta egzama ya da kaşıntılar olacaktır. Bunu duyduğumuz andan itibaren yapmamız gereken yine bentonitin içinde olduğu lokal peloterapi isimli bir jelimiz var. Bununla kişiler yıkanmalıdır. Banyo yaptıkları sırada vücutlarının deri altının içerisine bunu geçirecek şekilde vücudu keselemek, 15 dakika beklemek ve daha sonra durulanarak çıkmak deri altındaki enfeksiyonların dışarı atılmasını sağlayacaktır. Bu çok önemli. Eğer ki kaşıntı varsa vücudun deri altının da artık bu duruma maruz kaldığını gösterecektir. Bir insan vücudunda deri altını temizlemeden diğer ürünleri kullanıyorsa inanın tekrar tekrar tekrarlayacaktır. Çünkü saçtaki bit gibi deri altında bir tane kalan bakteri vücutta gelecek mideye eski yerine oturacaktır. Kaşıntı varsa yıkanılması ve bu duruma lokal olarak da müdahale edilmesi kesinlikle şarttır.
Başka ne yapabiliriz? Antibiyotik görevi üstlenecek olan kurkumin kullanabiliriz. Kurkumin vücuttaki kanserojen maddelerin dışarı atılmasında ve onların verdiği hasarların onarılmasında kullanılmaktadır. İhtiyaç halinde buna da başvurulmaktadır. Eğer romatit artrit gibi, eğer gastritin ileri seviyesi, reflünün ileri seviyesi gibi durumlar varsa, enfeksiyon vücuttan atılamıyor, iltihap vücuttan temizlenemiyorsa kesinlikle kurkumin de büyük bir destek olacaktır bize. Burada da kullanılması gerekmektedir. Evet, bu tarz sorunlarınız varsa üzülmeyin. Gerçekten danışanlarımın da sesli ve yazılı olarak anlattıkları gibi bu tarz sorunları çözebilecek çok kıymetli bir kürümüz var. Detaylı bilgi almak isterseniz bana ulaşabilir, telefon açabilirsiniz. Ayrıca Raziye Köndel YouTube'dan ve bu sayfadan kullanan kişilerin yorumlarını inceleyebilirsiniz. Bunların hepsi gerçek. Yarın siz de bu ürünleri kullandıktan sonra benimle bu tarz röportajlar yapmak isterseniz başımın üstünde yeriniz var. Sizinle de aynı şekilde bu sesli yorumları yapmaktan gurur duyarım. Allah'a emanet olun. Detaylı bilgi için beni arayabilirsiniz.